Selamünaleyküm efendim. 30 senelik askerlik meslek hayatımdan hatıralarımızı ve milli ve manevi değerlerimizi anlatıyoruz. Hüseyin Hilmi Efendi Hazretleri, büyük İslam alimi, onu 1953 yılında ve Enver abimizi de aynı senede Kuleli Askeri Lisesi'nde tanımıştık. Hüseyin Hilmi Efendi Hazretleri kimya hocamızdı. Yüksek kimya mühendisi ve eczacılık fakültelerini birincilikle bitirmişti. Aynı zamanda tedrisat müdürümüzdü Kuleli Askeri Lisesi'nde. Dolayısıyla talebesi olması hasabıyla onu tanımıştık ve onunla tam 50 sene beraber bulunmak Allah-u Teala nasip etti. Enver Ören Bey'le de hocamızdan 11 sene daha fazla bulunmak suretiyle 61 senede İhlas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Enver Ören Bey'le bulundum efendim. Beraber çalıştık. Hem hocamız efendim Hüseyin Hilmi Efendi Hazretleri hem de Enver abimiz meslek hayatında senin hatıraların çok. Piyasada da hatıraların çok. Dolayısıyla bütün bu hatıralarını videoya al, kameraya al, senin sesinden, senin anlatımınla bize hatıra kalsın. Biz onu birçok yerde inşallah Teala kullanırız buyurmuşlardı. Ben de hem hocamızın hem de Enver abimizin emirlerine uyarak bu hatıralarımı anlatıyorum efendim. 1960 yılı biz teğmendik. 60 yılında 27 Mayıs darbe oldu. Kıtalar boşaldı. Birçok subaylar, muazzaf subaylar bilhassa ihraç edildi. Silahlı Kuvvetler bünyesinde askeri otorite, disiplin, eğitim, harp gücü böylece bir hayli zayıflamış oldu. Kışın ortasında tayinimiz çıktı. Biz bir sene daha Bornova'da kalmamız icap ediyordu. Bornova'da 57. Er Eğitim Tugayı'nda vazifeliydim. Teğmendim o zaman. Erkenden, yani Aralık ayında, tam kışın ortasında, kara kışın ortasında tayinimiz çıktı. Erzurum Kandilli'ye geldik. Erzurum Kandili mahrumiyet bölgesiydi. Askerlik mesleğinde subaylar aralarında bu mahrumiyeti ifade etmek için oraya Ölüsü Kandilli derlerdi. 3. Ordu'nun merkezi o zaman Erzurum'daydı.
Erzurum'da 3. Ordumuz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin NATO'ya girdiğimiz için araç, gereç, silah, teçhizat, full kadro, tam teçhizat, hep yeni NATO tarafından teçhiz edilmiş Marshall yardımına göre efendim donatılmış durumdaydı. 3. Ordu'nun iki tane ihtiyat zırhlı tugayı vardı. Birisi 6, birisi de 4. zırhlı tugayları. 6. zırhlı tugay Kandilli'deydi. Biz oraya tayin olduk. 4. zırhlı tugay da Aşkale'deydi. O da bize yakındı. Mesaiye başladık orada. Kışın ortasında. Kar, kış, kıyamet. Alışık olmadığımız bir iklim şartları. Mesela hava şartları çok soğuk. Coğrafi şartlar, iklim şartları çok soğuk. Karasu Vadisi hakim. Bu Karasu Vadisi oluk gibi, bir boru gibi efendim, soğuğa ilaveten cereyan, hava cereyanı var. Çevremizde, kuzeyimizde Tapan Ovası, geniş bir arazi efendim. Güneyimizde Merdivenköy gibi, Cınız, Merdivenköy gibi böyle dağlar, sıra dağlar ve onların eteğinde köyler yerleşmiş gidiyor. Birdenbire çok soğuk bir ortama düştüğüm için kışlık efendim giyeceklerimi süratle telefonda, telgrafla bildirip oraya getirttirdim. Bilhassa deri yelek, deri pantolon, yün efendim giyecekler şeklinde. Dolayısıyla o iklim şartlarına göre kısa zamanda kendimizi ona göre donatmış olduk. Bizim taburda bir motor subay vardı. O yaşlı bir kimseydi. Bizden daha uzun boylu, efendim, zayıf, naif, efendim, biraz asabi mizaçlı, yorgun, bitkin bir kimseydi. Gece akşamları evine gitmez, çeşitli gazinolarda efendim eğlenir. Kağıt oynar, kumar oynar, içki içer. Kendisini şartlar ağır olduğu için, efendim muhit ve tabii şartlar ağır olduğu için kendisini bir nevi böyle eğlenceye vermiş bir kimseydi. O nöbetlerini benimle denk getiriyordu. Dolayısıyla nöbetler beraber nöbet tutuyorduk.
Tabii çeşitli kitaplar okuyordum ben nöbetlerimde. Nöbet vazifeleri yaptıktan sonra kış geceleri uzun yanımda bulunduruyor ve kitap okuyordum. O da aynı efendim nöbet heyetinde olduğu için benim okuduğumu görüyor, okuduklarıma bakıyor. Bir gün dedi ki, komutanım dedi, siz bir kitap okuyorsunuz, Saat diye. En çok o kitabı okuyorsunuz. O kitabı Hasan'da da gördüm, Asubay Hasan'da. Onu bana da verirseniz o kitabı ben de okuyayım dedi. Ben de ona bir şey söylemedim. Birkaç defa tekrar edince kitabı olur dedim, vermek mecburiyetinde kaldım. Aradan zaman geçti. Dedim ki bir süre sonra kitabı alırım. İstedim kitabı. Çünkü kitap baskısı çok azdı o zaman. Pek bulunmuyordu. Sonra şarka gelmesi falan oralarda temin etmek de zordu, müşküldü. Kitabı geri istedim. Dedi ki komutanım dedi, o kitabı ben size veremeyeceğim. Siz kendinize başka bir kitap bulun. Ben de hay hay dedim. Nasıl olsa bu bir ilim meselesi. Yani insanlar onun için de benim için nasıl mühimse onun için de mühim. Okuduğumda da ayrıca memnun oldum, sevindim tabii. Günler geçti. Rahatsızlandı. Onun bir komşusu vardı, Yusuf Önal. Devresinin birincisiydi o. Espiyeliydi. Yusuf Önal dedi ki, komutanım dedi, bu bizim motor subayı arkadaşımız hastalandı. Böbreklerinden üşütmüş. Erzincan'a giderken motorları rektifiye götürürken üşütmüş ve evinde hasta yatıyor. Aylardır gelmiyor da kıtaya tabii. Dedi, bunu garnizonda herkes ziyaret etti. Tugay komutanı, Tuğgeneral Cihat Alpan dahil, bir sen ziyaret etmedin. Sen ziyaret etmediğin için çok üzülüyor dedi. Ben de dedim ki Yusuf'a, Yusuf dedim, o biraz yaşantısı ailesinden uzak yaşıyor. Gece evine gitmiyor. Efendim akşam mesaiden erken gidiyor. Efendim gazinoya, oyunun başına. Sabahleyin herkesten sonra geliyor. Dolayısıyla yaşantısı muntazam değil dedim. Onun için pek görüşmek istemiyorum ben o arkadaşla dedim. Komutanım dedi, o arkadaş çok değişti dedi. O kadar hayatında değişiklik var ki dedi. Peki o zaman gidelim dedim. Ve gittik evine beraber. Kapıyı çaldı zilini. Komşusu olduğun kapı komşusunun. Çaldı. Ses seda yok. Bir daha bir daha.
Kapıya biraz zorladı. Şöyle kapı açıldı. Meğer kapı açıkmış. Holde baktık namaz kılıyor. Arkası bize doğru ve ön tarafa güneye ve pencereye doğru. Ben dikkatle baktım nasıl namaz kılıyor bu zat diye. O kadar güzel, muntazam namaz kılıyor ki benden çok daha güzel namaz kılıyor. Ben 5 yaşımdan beri namaz kılıyorum. Annem, ailem bana öğrettiler. Birçok ilmihal kitapları onları ezberlettiler. Efendim, Kur'an-ı Kerim'den birçok sureler ezberlettiler. Ben çocuk yaştan beri geliyorum. Bir nevi Osmanlı terbiyesi gördüm ben. Osmanlı eğitim gördüm. Annem babam çok okuyan insanlardı onlar. Kelime hazineleri genişti. Evin içerisi her taraf kitaptı bizim evimiz. Çakılıydı. Selam verdi. Ayağa kalktı, baktı bizi arkasındayız. Boynuma sarıldı, başladı ağlamaya. Dedim, ağlama kardeşim, niye ağlıyorsun? <laughs> Ne var? Hani biz seni Allah rızası için ziyarete geldik. Anlatacağım komutanım dedi ve arka odaya geçelim. Geçtik orada. O odada sert belini dayamak için, efendim ağrıyor tabii böbrekler sırtını dayamak için sert yastık falan var. Oraya oturdu. Başladı anlatmaya. Senden dedi, senin o kitabı aldım, okumaya başladım. İlk hafta içerisinde kitabın yazarı Müceddid Elf Sani İmam-ı Rabbani Hazretlerini açıktan karşımda görmeye başladım dedi. Benimle konuşuyor dedi. Ben konuşuyorum onunla. Arzu ettiğim, sorduğum şeylere cevap veriyor dedi. Bir nevi bana rehberlik yapıyor dedi. Mürşitlik yapıyor dedi. Dedim ki o kadar güzel namaz kılıyorsun ki ben hayran oldum şahsen dedim. Bu kadar güzel namaz kılmayı nereden öğrendin dedim. Nasıl öğrendik? Dedi ki abdest alırken dedi lavaboda abdeste alacağım zaman lavabonun bir tarafında karşımda da İmam-ı Rabbani Hazretleri tecessüm ediyor dedi. Ruhu, ruhaniyeti. O abdest dualarını okuyarak namaz, abdest alıyor. Ben de onun gibi hem duaları okuyorum hem de abdest alıyorum. Ona uyuyorum dedi. Namaza geçiyoruz dedi. Namazda da aynı şekilde dedi. O efendim seccadenin önünde imam oluyor. Ben de arkasında cemaat oluyorum.
Biraz dedi sağdan soldan ileriye doğru bakınca dedi gözüm kayınca bakıyorum ki Kabe Beytullah gözüküyor dedi. Ben bunların hiçbirisine inanmak istemedim. İnanmadım da. Çünkü hayatı bütün böyle dağınık geçmiş. Eğlence, içki, kumar, oyun, efendim şeyler de geçmiş bir kimsenin böyle bir şeyler olacağını önce ihtimal vermedim. Ama zamanın derinliğinde anladım ki doğru konuşuyor. Dedi ki efendim birçok şeyleri bana gösteriyorlar, görüyorum. Efendim garnizonda olsun, hayatımda olsun birçok şeyleri hiç kimsenin bilmediği konular, şeyler gösteriyorlar dedi. Beni bir nevi eğitiyorlar efendim dedi. Ben ona bir sual sordum. Dedim ki İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin şemail-i şerifesine, yani rengi, yüz hatları, efendim, yüzleri, el, ayak, efendim, şemali şerife, bütün vücut, uzuvlar, giyim tarzı, boyu, bütün bunları dedim sayabilir misin? Sayabilirim efendim dedi. Peki dedim. Başladı anlatmaya. Şimdi İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin Şemail-i Şerifesi hiçbir yerde yoktur. Hiçbir kitapta, eserde. Ben annemden, babamdan da, hocamdan da efendim bu kitapları okuyorum. Mustakimzade Süleyman Efendi Osmanlı alimlerinden tercüme etmiş. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin Farisi mektubatını Osmanlıca'ya tercüme etmiş. Bu 3 cilt İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin, 3 cilt de oğlu İmam-ı Muhammed Masum Hazretleri'nin. Kitaplar divan boyu. Osmanlı eserleri. Onlar Abdülmecit Han Cennet Mekan zamanında taş baskısı yapılmış. Ama çokça yapılmış. Ve bütün Osmanlı İmparatorluğu işte o baskıyla tanıyordu İmam-ı Rabbani Hazretleri'ni ve İmam-ı Muhammed Masum Hazretleri'ni. Yalnız o kitabın kenarında bir derkenar vardı. Böyle yan bir şekilde yazılmış. Orada İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin Şemail-i Şerifesini anlatıyordu orada. Baktım ki oradakine tıpatıp uyuyor. Aynı. Daha böyle birçok hadiseler oldu zamanı derinde. Anladım ki bu zat İmam-ı Rabbani Hazretleri onu irşad ediyor. Dolayısıyla bu ve hayatı tamamen değişiyor. Saat Ebedi'yi okudukça değişiyor. Okudukça değişiyor. Aylar, yıllar böyle. Aile hayatı da değişiyor. Yani Kumarı bırakıyor, oyunu, içkiyi, eğlenceyi, artık evine geliyor. Erkenden mesai biter bitmez evine geliyor. Derli toplu artık. Sözüne, ondan sonra alacağına, vereceğine, kul haklarına son derece riayetkar, çok dikkatli bir insan. Artık da karşımda abid, zahid, salih bir insan var artık. Yani o darmadağınık aile hayatı ve kendisi, o insan gitmiş, dört dörtlük karşımda bir iyi, mükemmel, salih bir Müslüman var, yaşıyor. Ben bu hadiseyi İstanbul'a geldiğim zaman hocamız, kimya hocamız Hüseyin Hilmi Efendi Hazretlerine anlattım. Dedim böyle böyle kıtamızda bir arkadaş var. Bir Saat-i Ebediye vermiştim. Saat-i Ebediye'den bazı parçalar okumuştum ona. Onda dedim böyle değişiklikler oldu. Ben de tabii hayretle takip ediyorum dedim. Yani bir insan hayatı, ruhu, hareketleri, alışkanlıkları tamamen nasıl bu kadar değişir? Onlar buyurdular ki bütün arkadaşlarınıza anlatın bunu. Şunu görsünler. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin büyüklüğünü görsünler. Ve Mektubat-ı Şerife kitaplarının, 6 cilt Mektubat-ı Şerife kitaplarının gücünü, kuvvetini görsünler. Yani insan hayatına, insanın manevi kalbine ve ruhuna ne kadar büyük bir müsbet efendim enerji veriyor. Pozitif enerji veriyor. Onun kalbini ve ruhunu nasıl kuvvetlendiriyor? Yani insan artık aşkla öğreniyor ve aşkla İslamiyet'i yaşıyor. Bunu bütün arkadaşlara, herkese söyle buyurdular. Ben de başüstüne efendim dedim. İşte o 1960 yılından bugüne kadar ben hemen herkese uygun fırsat oldukça anlattım. Dolayısıyla bunu da ilk hatıralarımdan birisi olarak anlatıyorum efendim. Şimdi bir şiir okuyalım. Ondan sonra da ve bu hususta Saat-i Ebediye ile ilgili nasıl şeyler geçti onları da size arz edeyim efendim. Bu Adem dedikleri el ayakla baş değil. Adem yani insan ruha denilir. Surat ile kaş değil. Beden et ve deridir. Ruh bunun serveridir. Hakkın kudret sırrıdır. Ruhsuz kalıp hoş değil. Adem gerek su gibi temizlenip arına. Haramlardan kaçınır, nefsi de serkeş değil.
Adem'dedir emanet, ondadır ilmi hikmet. Hakkın katında Adem, daneyi haşhaş değil. Adem olan iyi bil, çalışır hep ay yıl, ruh gıdası ilimdir, ekmek ve kumaş değil. Kendi özünü anlayan, ruh gözünü aydınlayan, hak sözün pek kavrayan er olur ayyaş değil. Beden hayvanda da var. Hissi onda pek artar. Kurt gözü keskinse de nakış görür, nakkaş değil. Efendim, şimdi bana bu arkadaşımız, motor subayı arkadaşımız nöbetlerde sualler sordu. Bu sorduğu sualler bilhassa aile hakkı, ailesine karşı vazifeleri dinimize sordu. Ben de Saat Ebediye'den açtım, okudum. Size de şimdi bunları aynen naklediyorum efendim. Saadet Ebediye kitabı 2. cilt 39. maddede bunlar var. Tam İlmihal Saadet Ebediye kitabı. Oradan okuyabilirsiniz efendim. Yani bir erkek hanımına karşı nasıl davranmalıdır? Erkeğin hanımıyla görüşmesinde şu hususlara riayet etmesi lazımdır. Erkek hanımına karşı her zaman güzel huylu olmalıdır. Allahu Teala iyi huylu olanları sever, huysuzları sevmez. Bir insanı incitmek haramdır. Hanımına işkence yapanın evlenmesi haramdır. Hanımına karşı her zaman yumuşak davranmalıdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Müslümanların en iyisi, en faydalısı hanımına karşı iyi ve faydalı olanıdır. Eve gelince ona selam vermeli, selamun aleyküm demeli ve hanımefendi nasılsın diye hatırını sormalıdır. Tenhada üzüntülü görünce onu çok sevdiğini, acıdığını söylemeli, halini sormalı, neşeli şeyler söylemeli, hüznünü gidermelidir. Yapamayacağı şeyleri bile söz vererek gönlünü almalıdır. Çünkü o en yakın dostu, dert ortağı, onu sevindiren, çocukları yetiştirendir. Çocukları terbiyede ona yardım etmelidir. Çünkü bebek gece gündüz ağlayıp anasına hiç rahat vermez. Onu insafsızca üzen bir alacaklıdır. O halde ona imdad edene Allah-u Teala yardım eder. Hanımına memlekette adet olan elbisenin en kıymetlerini giydirmelidir. İyi işler, iyi şeyler yedirmelidir. Zengin ise helal olan her şeyi almalıdır. Ona geniş, kullanışlı, sıhhi, İslam hanımına yakışan elbiseler, nefis yemekler temin etmeyi kendine borç bilmelidir. Ailenin nafakasına verilen paranın sevabı sadaka sevabından daha çoktur. Nafaka temininde aciz olanın evlenmesi de haramdır. Yemeği yalnız yememelidir. Çoluk çocuk yemek sevaptır. En mühim şey nafakayı helaldan kazanıp helaldan yedirmektir. Hanımını dövmemelidir. Bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, bir erkek zevcesini döverse kıyamette onun davacısı ben olurum.
Dünya işlerindeki kusuru için dövmek şöyle dursun, acı sert bile söylememelidir. Kadınların kalpleri ince ve naziktir. Bilhassa yeni evliler uyanık olmalı. Ana, kız kardeş ve başka kadınların hanımını çekiştirmelerine aldanmamalıdır. Böyle şeylere fırsat vermemeli, hanımını incitmekten çok çekinmelidir. Anaya, babaya, kayınvalide ve kayınpedere hürmet, hizmet edilmesi birinci vazife olmalıdır. Büyüklerin rızasını, duasını almaya çalışmalı, hayır dualarını büyük kazanç bilmelidir. Aklı olan hanım ve efendi birbirlerini üzmezler. Hayat arkadaşını üzmek, incitmek ahmaklık alametidir. Zalim, huysuz kimsenin hayat arkadaşı devamlı üzülerek asabı bozulur. Sinir hastası olur. Sinirler bozulunca çeşitli hastalıklar hasıl olur. Hayat arkadaşı hasta olan bir eş mahvolmuştur. Saadeti sona ermiştir. Eşinin hizmetinden, yardımlarından mahrum kalmıştır. Ömrü onun dertlerini dinlemekle, ona doktor aramakla, ona alışmamış olduğu hizmetleri yapmakla geçer. Bütün bu felaketlere, bitmeyen sıkıntılara kendi huysuzluğu sebep olmuştur. Dizlerini dövse de artık pişmanlığın faydası yoktur. Hanımının günah olmayan kusurlarını görmemeli, hoşgörülü olmalıdır. Günah iş ve sözden vazgeçmesini, namaza, oruca, gusül abdesti almaya devam etmesini tatlı yumuşak sözlerle nasihat etmelidir. Kıymetli elbiseler, zinet eşyası alarak ibadetleri yaptırmalıdır. Günahlarını önlemelidir. Hanımının ayıplarını, sırlarını herkesten gizlemelidir. Hanımına latife şaka söylemeli. Çocuk gibi olup oyunlar yapmalıdır. Nitekim Allah-u Teala'nın Habibi, alemlerin efendisi, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarına karşı insanların en zarifiydi. Hatta bir kere Ayşe radıyallahu anha ile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yarış ettiler. Birincide Ayşe validemiz geçti. Bir daha yarış ettiklerinde Server-i Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geçtiler. Hanımına Kur'an-ı Kerim okumayı, farzları, haramları öğretmelidir. Allah-u Teala'nın emirlerini, yasaklarını bilmeyen, hanımına, çocuklarına öğretmeyen erkekler cehennem azabı çekecektir. Dinimize, örf ve adetimize göre bir ailede erkeğin hanımına karşı olan bu vazifeleri meslektaşıma okuduktan birkaç ay sonra Kandilli'de annemin de hazır bulunduğu bir hanımlar gününde meclisinde bu arkadaşımın hanımı Allah-u Teala razı olsun Fahrettin abiden beyimi bana bağışladı demiş. Deyince annem de o hanıma neden kızım demiş. Hanım da anlatmaya başlamış.
Refika Hanım teyze, siz Kandilli'ye yeni geldiniz. Biz 3 senedir buradayız. Bu arkadaşlarımız aile durumumuzu biliyorlar. Beyim geceleri eve gelmez. Gazinolarda yemek yer, içer. Sabahlara kadar kumar oynar. Bazı geceler sarhoş olarak sabaha karşı eve gelir. Uçan kuşa borcumuz vardı. Eve para girmezdi. Annemgilden gelen para, yiyecek erzak yardımıyla iki çocuğumla hayatımı devam ettiriyordum. Evde ne baba var, ne erkek var, ne para vardı. Cemiyet içerisinde yetim ve duldan beter. Boynumuz bükülmüş, moralimiz çökmüş, ruhsuz bir nevi bitkisel hayat yaşıyorduk. Fahrettin ağabey nöbette beyime erkeğin hanımına karşı dini vazifelerini Allah-u Teala'nın emirlerini anlatan İlmihal Saadet Ebediye kitabını vermiş ve okumuş. O gün bugün beyim değişmeye başladı. Şimdi mesainin haricinde beyim evde. Ailece bizimle beraber. Evimin direği efendimi, beyimin yüzünü gördüm. Çocuklarım babalarına kavuştular. Borçların çoğunu ödedik. Sıhhatimiz, moralimiz düzeldi. Cemiyet içinde bizim de başımız doğruldu. Yüzümüz güldü. Her günümüz matem olan bir hayattan, her gün düğün bayramı olan yeni mesut bir hayata başladık. Huzura kavuştuk. Evimize ruh geldi. Hayatımıza, yuvamıza güneş doğdu. Fahrettin abi evvelallah o kitap ve nasihatlar sayesinde bana beyimi, çocuklarıma da babalarını bağışladı. Biz yeniden dirildik demiş. Hüngür hüngür ağlamış. Annem bana dedi ki, keşke hanıma bir şey söylemeseydim, sormasaydım. Ne bileyim oğlum dedi. Çok mahcup oldum dedi. Şimdi sohbetimizi ve hatıramızı bir şiirle bitirelim. Kimseye baki değildir mülkü dünya simüzer. Bir harap olmuş kalpler tamir etmektir hüner. Buna fani dünya derler, durmayıp daim döner. İnsanoğlu bir fenerdir, akıbet bir gün söner. Allahu Teala hepimize büyük nimet olan muhterem hanımlarımızın, bir emaneti ilahi olan evlatlarımızın kıymetini bilmeyi, haklarına riayet etmeyi, iki cihan saadetine kavuşmayı, kul haklarını ödemiş olarak huzuruna çıkmayı nasip eylesin. Amin. İnşallah Teala bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Dua ediyor, dualarınızı bekliyorum. Esselamun Aleyküm.